Bu yiyeceğin adını siz koyun. Bir su bardağı yıkayıp süzdürdüğümüz pirince bir su bardağı su ekliyoruz ve pişiriyoruz. Ayrı bir kapta mayonez ve acı sosu karıştırıyoruz. İstediğiniz miktarlarda ekleyebilirsiniz. Karışımın üzerine bir paket ton balığı ekliyoruz ve tekrar güzelce karıştırıyoruz. Gökten avucumuza düşen bir adet avokadoyu ikiye kesiyoruz ve kaşıkla kabuğundan ayırıyoruz. İçine yarım limon sıkıp çatal yardımıyla eziyoruz. Bir çay kaşığı da tuz ekleyip karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı beyaz sirkeye bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da şeker atıp güzelce karıştırıyoruz ve karışımı pilavımızla harmanlıyoruz. Kavanoz kapağı yardımıyla pilavımıza şekil veriyoruz ama her seferinde kapağı ıslatmayı unutmayın, yoksa pirinçler yapışır. Şimdi tavamızı yağlayıp pilavlarımızı önlü arkalı kızartıyoruz. Üzerine sırayla avokadomuzu ve ton balığımızı ekleyip çörek otuyla lezzetlendiriyoruz. Bunun yerine susam da kullanabilirsiniz. Tadıma geçiyoruz.
Güzel olmuş. Kızarmış pirinç de güzel oluyormuş ya. Hepsi birbirine çok güzel yakışmış bence. Beğendim.
Bu üçlüyü farklı farklı şekillerde denedik. Çıtır çıtır pirinçler geliyor. Nefis olmuş.